Merhaba arkadaşlar. Bugün size Google Forms'larda formda anket yaparken bu anketi bölümlere ayırmayı göstereceğim. Yani tüm sorular sürekli aşağıya doğru gelmeyecek. Bu ne için lazım oluyor? Birden fazla ölçek kullandıysanız, mesela 3 ölçek kullandıysanız 120 tane soru falan denk geliyor mesela. Her bir ölçekte 20-30 tane soru olsa ve sıkıcı olabiliyor. Ya da bazen danışmanlar böyle düşündüğü için bölümlendirmek istiyor. Hemen gösterelim nasıl yapılacağını. Şurada aslında bölüm ekle diye bir seçenek var. Oradan yapılıyor. Şu anda da görmeyeceksiniz. Sonradan katılımcı gibi baktığınızda göreceksiniz. O yüzden belki yapamamışsınızdır. Hemen yapalım. Mesela bu birinci sorumuz olsun. Seçeneklerimiz olsun. Hemen bir tane daha soru yaptık. Sorumuz, seçeneklerimiz. Buraya da tabii işte birinci bölüm olduğu için buraya bir başlık yazarsınız. Araya aşağıya bir tane açıklama yazarsınız falan diyelim. Şimdi bölüm ekle diyoruz. Burada ikinci bölüm geldi. Hatta diyelim ikinci bölüm diye. Burada ölçeğin adını da yazabilirsiniz. Altına da açıklamasını yazarsınız. Mesela işte marka bağımlılığı ölçeği. Altına da marka bağımlılığı ölçeğine dair bir açıklama yapabilirsiniz. Sonra buraya da sorularınızı yazarsınız. Seçeneklerinizi yazarsınız. Sorularınızı yazarsınız. Seçeneklerinizi yazarsınız. Bu seçenekleri ben kopyalıyorum. Yani şu soruyu kopyalayıp yukarıdakini aşağıya, sonra sorunun adını değiştiriyorum. Kolay oluyor Likert'li ise. Evet, şimdi bunu görünüm dediğimizde, ön izleme dediğimizde gördüğünüz gibi burada birinci bölümümüz var. İki sorumuz var. Buna cevap verdikten sonra sonraki dediğimizde ikinci bölüm geldi gördüğünüz gibi. Ve formu gönder dediğimizde form gönderilecek arkadaşlar. Bu böyle hazırlanıyor. Tabii biz bunlara zorunlu demedik. Şu şeylere gerekli diye işaretlemedik. Gerekli diye işaretleseydik ikinci bölüme geçebilmek için, yani şu sonraki seçeneğin çıkması için bu sorulara cevap verilmesi gerekiyordu. Öyle yapmadık mahsus görebilirsiniz diye. Şimdi öyle yapalım bakın. Bir de öyle görün. Mesela birinci bölümümüz neydi bizim? Birinci bölümümüz buydu. Hemen soruyu tıklayalım. Bu soru gerekli diyelim. Hatta bu kadarla bırakalım ve ön izleme diyelim. Şimdi gördüğünüz gibi burada zaten kırmızı bir yıldız çıktı. Bu kırmızı yıldızlı soruyu işaretlemeyeceğim mesela. Bunu seçtim. Sonraki dedim. Bu alanı yanıtlamak zorundasınız dedi gördüğünüz gibi. Bunu da seçtim. Sonra sonraki dedim. İkinci bölüm geldi arkadaşlar. Bölüm yapmak böyle. Umarım anlamışsınızdır. Faydalı bir bilgi olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.